İş hayatında motivasyon başlığını attığımda gözümün önünde direkt bir ofis ortamı canlandı ve bir anımı hatırladım. Bir sabah ofise gittim, notebook'u masaya koydum. Henüz açmaya fırsat bulamadan telefon çaldı. Arayan bölgedeki büyük müşterilerden biri ve tabii ki bir problem var. Telefonu kapadıktan sonra başımı masaya yasladığımı, bir iki dakika sonra derin bir nefes alarak doğrulduğumu ve iş arkadaşıma tek bir gün hiçbir problem çıkmasa, her şey yolunda gitse sanırım şaşırırız, iş yapamaz duruma geliriz dediğimi hatırlıyorum. Peki ben ve benim gibiler mazoşist miyiz de her gün işlerimize gittik gidiyoruz? Hayır, tabii ki değiliz. Ben de en az sizler kadar huzurlu ve rahat bir yaşamdan keyif alıyorum. Bu sorunun cevabını saatlerce konuşabiliriz. Bugün biz buna kısaca içsel motivasyon diyelim. Aynı zamanda bu örneği sağından solundan çekiştirirsek günlük yaşamdan çok da farklı olmadığını görürüz. Günlük yaşamda da bazen her şey çok yolunda gider, bazen bir terslik üzerine bir terslik daha her şey üst üste geldi deriz ve bu durum herkesin başına gelir. Diğer taraftan şirketler çalışanlarının motivasyonlarını arttırmak için çeşitli ödüller koyar. Hediye çekleri, seyahatler, notebooklar gibi hediyeler verir. Bu tip bir motivasyon belli bir işe, belli bir hedefi başarmaya yönelik dış motivasyon kaynağıdır. Ve bir de maruz kaldığımız motivasyon söylemleri var. Ben burada olmaması gerekene iki örnek vereceğim. Aslansın sen ya, tabii ki başarırsın. Ya bugüne kadar senin elinden ne kurtuldu? Halledersin sen, hadi bakalım. Aslanmışım ben. Kendinize karşı dürüst olun. Gerçekten bu aslansın kaplansın inancının altını doldurabiliyor musunuz? Tüm bu konular temelden çalışılır. Zaten bunlar da motivasyon konuşmaları değil. Amacı gaza getirmek olan söylemler. Peki bize bir şey yapma, başarma arzusu veren o güç ne? Problemleri çözmek, sorunların üzerine gitmek için ihtiyacımız olan o itici güç ne? Kısaca içsel motivasyon kaynaklarımız neler? Motivasyon kaynaklarını öneriler şeklinde sıraladım. Ve ilk 3 öneri benim için de güçlü motivasyon kaynakları. İlk önerim, değerlerinizle yaptığınız işi örtüştürün. Öncelikle değerlerimden ikisi başarı ve liderlik ve yaptığım işle örtüşüyordu. Farklı işler yaptıkça, başarılı iş sonuçları ortaya koydukça başarı değerim tatmin oluyordu. Ve birlikte çalıştığım ekibin başardığını, ilerlediğini ve geliştiğini gördükçe de liderlik değerim tatmin oluyordu. Değerlerimizi bulma, işimizle ya da meşguliyetimiz her neyse onunla örtüştürerek fark yaratma konusu biraz farklı konuşmamız gereken bir konu. O nedenle bunu bir sonraki videoya attım.
Bir diğer önerim, kendinize inanın ve kendinize bir amaç belirleyin. İş hayatında kendine amaç belirlemek deyince başkalarının gelişimine katkıda bulunmak, yani fayda sağlamak, kendini geliştirmek, çeşitli tecrübeler edinmek, kendine bir kariyer hedefi yapmak, hatta o güne kadar hiç başarılmamış, yapılmamış çok büyük bir işe imza atmak gibi amaçlardan bahsedebiliriz. Bunlar kişiden kişiye değişecektir. Kendine inanmaktan kastım ise hallederiz tarzı, altı boş bir inanç değil. Geçmiş tecrübelerimizden aktardığımız, geçmişte başardım, bugün de başarırım inancı. O nedenle sürekli kendinize hedef belirlerken küçük hedeflerle başlayın. Başardığınızı gördükçe ilerleyin ve hedeflerinizi büyütün önerisinde bulunuyorum. Bu şekilde hem kendinize olan inancınız güçlenir hem de özgüveniniz artar. Buraya bir ekleme daha yapacağım. İşinize de inanın. Çok sık seyahat ettiğim bir dönem nereye gitsem iş arkadaşlarımdan aynı cümleyi duyuyordum. Sanki bu cümle mail ortamında paylaşılmış ve o maili bir tek ben okumamışım. Sonuçta atom parçalamıyoruz. Evet, bizler atom parçalamadık ama hiçbir zaman yaptığım iş için böyle bir cümleyi telaffuz etmeyi bırakın aklımın köşesinden geçirmedim. Ve bunu yapanlara da çok şaşırarak baktığımı hatırlıyorum. Eğer siz işinize saygı duyup sahiplenip üretirseniz başkaları da hem size hem de işinize saygı duyar. Bunun örneğini, yani aynı pozisyonda çalışan iki kişiden birisine daha fazla saygı duyulduğunu, onun sözlerinin daha fazla dinlendiğini, hatta ona akıl danışıldığını görmüşsünüzdür. Diğer bir önerim ise asla vazgeçmeyin. Tekrar tekrar aklınıza gelen her seçeneği deneyin.
Vazgeçmeyenleri izledik. Bu noktada yaşam amacımıza geliyoruz. Yaşam amacımız en büyük motivasyon kaynağımızdır. Bulduğumuzda daha coşkulu yaşar, daha coşkulu hareket ederiz. Bu konudan hayat amacı videomda detaylıca bahsettim. Sanırım buradan izleyebilirsiniz. Bu videoda sadece iş yaşamı ile ilgili bir iki cümle ekleyeceğim. İş yaşamında yaşam amacımızla örtüştüreceğimiz şey başkalarının yaşamlarına nasıl dokunabiliriz konusu. Yani bütüne fayda konusu. Amacımız sadece değerlerimizle yaptığımız işi örtüştürmek ve keyif aldığımız bir işte çalışmak değil. Aynı zamanda başkalarının yaşamlarına fark yaratacak, fayda sağlayacak işler de yapabilirsek motivasyonumuz güçlenir. Yaptığımız işin sonuçlarını görmek ya da görmemek de motivasyonumuzu etkiler. Diyelim ki göremeyeceksiniz. O zaman da sürece, süreçte öğrendiklerinize ve gelişime odaklanın. Bazen öyle dersler çıkarırsınız ki hiç de küçümsenmeyecek bir sonuca ulaştığınızı fark edersiniz. Çabalarınızı takdir etmeyi öğrenin artık. Başarı ve rakamlar arkasından gelecektir. İşinizle ilgili daha fazla bilgi sahibi olmak, detaylara hakim olmak da motivasyonunuzu arttırır. Eğer bilgi sahibi olmaya ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız bunu talep edin. Örneğin patronunuzla ayaküstü yapacağınız 5'er dakikalık sohbetler yardımcı olacaktır. Ya da direkt birebir gidip daha fazla sorumluluk talebinde bulunabilirsiniz. İnisiyatif alın. Örneğin işinizle ve hedeflerinizle ilgili kişileri planlarınıza dahil edin. Bu hem iş arkadaşlarınızla iletişiminizi güçlendirir hem de ne kadar iyi bir takım oyuncusu olduğunuzu ortaya koyar. Belki de ne kadar iyi bir lider olduğunuzu. Beklentilerinizi konuşun ve uygun ortam olduğunda beklentilerinizi yükseltin. Beklentilerinize ulaşmak için neye ihtiyacınız olduğunu, neyi öğrenmeye, neyi tecrübe etmeye ihtiyacınız olduğunu açıkça sorun. Ve cevabı öğrendiğinizde bunun için kendinizi geliştirin. Gelişim için destek talep edebilirsiniz. Bu destek şirket içinde bir mentörlük olabilir ya da almak istediğiniz bir eğitim için destek olabilir.
Farkındaysanız birçok kez talep edin dedim. Çünkü özellikle büyük kurumsal şirketlerde kimse size bunları altın tepside sunmaz. Sizin kararlılıkla peşinden gitmeniz gerekir. Peki kişinin bir noktadan sonra tüm iş sorumluluğu için motivasyona ihtiyacı varsa bunun için zaten maaş alıyor diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz. Maaş yani para kişinin kendisini işine adaması için ihtiyacı olan motivasyonu sağlamıyor. Bu konuda o kadar çok örnek gördüm ki gönül rahatlığıyla bu benim araştırma sonucum diyebilirim. Yüksek ücret alan çalışanlar düşük ücret alan çalışanlara göre işlerinden hatta yaşamlarından daha az memnun olabiliyor. İnsanda her zaman anlam arayışı vardır. Lütfen bunu unutmayın. Kendinize şu iki soruyu sorun. İşimin benim için anlamı ne? Her sabah neden yatağımdan çıkıp işe gidiyorum? Bu soruların cevaplarının maaşınız yani para olması hiç cevabınız olmamasından bir derece iyidir. Burada yine kendinize bir amaç yaratma, anlam arayışı devreye giriyor. Evet, herkesin kendisini motive etme çeşidi farklı farklı. Eğer Michael Jordan'ın Son Dans belgeselini izlediyseniz kendisini bir rakip seçerek motive ettiğini, hatta bazen realde hiç rakibi olmasa bile bir rakip yarattığını fark etmişsinizdir. Pek ekip insanı olmasa da eğer izlemediyseniz motivasyon için öneririm. Girişi kendimden bir örnekle yaptım. Kapanışı da aynı şekilde yapayım. İş hayatım boyunca çoğunlukla başarılı, farklı işler ortaya koyan ve kendisini işine adayan ekiplerle çalıştım. Zaman zaman bu benim şansım mıydı diye düşündüm. Evet, bir noktaya kadar benim şansımdı. Ancak kendime de küçücük bir pay çıkaracağım. İhtiyaçları olacağına inandığım her türlü bilgiyi paylaştım. Onları asla silahsız bırakmadım ve şartlar el verdiğince önce onlara sordum. Yani şunu demek istiyorum, tersten gidin. Hedeflerinizi net bir şekilde öğrenin. Bir bilgiye ihtiyacınız varsa bunu öğrenmeyi talep edin. Hedeflerinize ulaşmak için bir araca ihtiyacınız varsa bunu talep edin. Size sorulmamış olsa bile eğer daha iyi bir gidiş yolunuz, daha iyi bir planınız varsa bunu mutlaka paylaşın, önerin. Evet, kendimiz için en iyi çözümler yine bizde. Kimse bizim için bu kadar uğraşmayacak. Uğraşsa da bizim için yeterince iyi olmayacak. Lütfen bu bakış açısını değerlendirin. Bir sonraki videomda değerlerimizle yaptığımız işi ya da meşguliyetimizi nasıl örtüştürebiliriz ve bu şekilde nasıl fark yaratabiliriz konusunu paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.